Nasıl yapılır serimizin bu videosunda decline bench press'i size anlatacağım ve decline açısının önemini anlatacağım. Bildiğiniz gibi göğüs iki aşamada oluşuyor. İki gruba ayrılıyor. Pectoralis major ve pectoralis minor. Pectoralis major göğüsün tümü, minor de sizin üst göğüs diye adlandırdığınız küçük bir kısım. O idmanlarda alt göğüs, üst göğüs, orta göğüs, dış göğüs, iç göğüs diye ayırıyorsunuz ya. Anatomiyi öğrendiğinizde göğsün sadece iki parçaya bölündüğünü öğrenmiş oluyorsunuz. Ve şunu da size belirteyim. Hangi göğüs egzersizini yaparsanız yapın göğsün tümü çalışıyor. Incline sehpada üst göğüs yapıyorsunuz. Yine göğsün tümü çalışıyor ama hareketin şiddetini yukarıdan veriyorsunuz. Ya da decline açıda yine göğsün bütünü çalışıyor ama harekete stresi alttan veriyorsunuz. Bu sebeple hangi göğüs egzersizi yaparsanız yapın tümünü çalıştığını bilin ve hakkını verin. İkinci söyleyeceğim nokta, decline sehpada dumbbell'la pres yaptığınızda EMG değerlerine göre en faydalı hareket o seçildi. Yani elektromiyografi dediğimiz olay, pedleri yerleştiriyorlar, her hareketi deniyorlar. En fazla göğüs hangisinde çalışıyor? Decline dumbbell press'te %96 daha fazla stres altında bulunuyor. Bu sebeple decline açısının önemini belirteyim. Ben bench'te, barda yapacağım. EMG'de en fazla dumbbell ama decline bu aşağı açıda dumbbell. Böyle bir sehpamız varsa yatabiliriz ya da işte bir mekik sehpasını bu açıya getirip varsa ayarlı sehpa dumbbell'la yapabilirsiniz. Yattık sehpamıza. Yine bar alnımızla aynı hizada, yine olimpik bar olduğu için çizgilerden serçe parmağımız gelecek şekilde tuttuk, kaldırdık. Meme ucu hizamıza getirdik. İndirirken meme ucumuza doğru indiriyoruz. Göğse değmesine 3 parmak kala tekrar kaldırıp dirsekleri kitlemiyoruz. Yükü dirseğe bindirmiyoruz. İndirirken yavaş egzantrik kasılmalar, yavaş kaldırdık. Dirseği kitlemeden göğsümüzü sıkıyoruz. Aynı açıda dumbbell'la da aldığınızda şu şekilde indirip kaldırıp göğsü sıkacaksınız. Dirsek açıları böyle yukarıda kalmayacak, aşağıda kalacak ki göğüs çalışsın. Bu şekilde olduğu zaman ön omuzlarınız çalışıyor. Dediğim gibi her zaman her göğüs egzersizinde bahsettiğim gibi indirişleriniz yavaş olacak. Çünkü kas uzarken gelişir. Hangi kası çalıştırırsanız çalıştırın uzarken gelişir. Göğsün uzaması bırakırken egzantrik kasılmada. Egzantrik kasılma kasın uzadığı kasılmadır. Konsantrik ise daraldığı, kısaldığı kasılmadır. Dediğim gibi indirişler yavaş uzuyor. Kaldırışlarda dirseklerimizi dümdüz kitlemeyeceğiz. Yük dirseğe binmeyecek. Dirseği kitlemeden göğüs kasınızı, pectoralis majörünüzü sıkacaksınız.
Ve dediğim gibi her göğüs egzersizinin, her setinin bitiminde göğüslerinizi şu şekilde 30 saniye sıkıp öyle dinlenmeye girin. Çünkü adalede ne kadar çok kan gönderirseniz o kadar iyi göğüs kasınızı geliştirirsiniz. Elimden geldiğince her hafta bir egzersizi en ayrıntılı şekilde aklıma geldikçe, dilim döndükçe sizlere anlatacağım. Bu seriyi kaçırmayın. Göğüs grubuyla başladık. Göğüsü bitirip sırt, omuz, kollar, bacaklar, mideler hepsini anlatacağım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı, önermeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanalda faydadan başka hiçbir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sporsuz kalmayın. Hoşça kalın.